Çar akıllan, dönder kendini. Çar döndermiyor. Ben buna da vuruyorum lan. Fena vurmuyorum. Aa, ulti atmanın zamanı geldi. <laughs>
One four eight three six to the nine.
Beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Ben ogün bugün midde Urgot oynuyoruz abi. Karşımda Yasuo var sanıyordum. Gitmiş nar aldı benim bunu aldığımı görünce. Tam çakal ya. A D C Yasuo Malphite yapıyorlarmış meğersem. Topu midde yaşıyoruz şu an. Gel büyü büyü büyü. Aferin. Aferin. Ha, dönder şimdi ogün. Bir tane pot içelim, bu ne vuruyor lan? Tak. Öldü. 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 Okey. Çakallık yaptı. Allah'ından buldu. Hop, ışından attı geliyor. Çabuk vur, çabuk vur. Benim W kapandı orada, ben şok. Hemen kaçalım. Onlar orada kapışır mı ya? Ben geliyorum aslında ama nar da var. Belki beklerse ee, bir şeyler olabilir. Oha for. Geldim. Geldim işte dostum. Üzülsün be. Oğlum ne hızlı kaçıyor ya. Öleceksin lan. O adam sana gelir. O adam çıkacak o çalıdan vuracak sana. Anam. Çıkmadı vurmadı, bu artistlik yapıyor. Tamam kardeş, sen artistini yap. Sen gene şey olarak gene yap. Neydi, hobi olarak gene yap. Anana. Neyse sana keseceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Lan iyi kaçtın ya. Tam bomba pasifte vuruyordum. Ah cana bak. Tak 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 tak. Ne güzel vuruyor. Şimdi altı level oldum. Dönüyorum. Şunu alıp geleceğim hemen. Aha burada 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 pıttırık burada burada. Süper. Süper olduğu kadar adam duvarı kapatırsam duvara atacak baba adam adamı. Evet. İnanılmaz. Şöyle vursak. Yok yemez baba. Yemez, çıkmadı hasar. Aa! Aa, aldım ulan. Jarvan kendi kendine şey etti orada vallahi billahi. Böldüm arkadaşlar. Sponsorum hesap nokta com nokta tr'den bahsedeceğim. LoL'de daha ucuz R P satan hiçbir site yok bu arada. Bakınız fiyatlar burada, istediğiniz yerle karşılaştırabilirsiniz ve binlerce izleyicimiz kayıt olmuş benim linkimden. Bir tane sıkıntı yaşayan yok. Tamamen güvenilir bir şekilde benim güvencemle alışveriş yapabilirsiniz. Boşuna fazla para vermeyin. Tüm linkler açıklama ve yorumda olacaktır, haberiniz olsun. Ve onun dışında sağ üstten her hafta on bin R P çekilişi var. Benim bakın tek tıkta katılabiliyorsunuz. Hiçbir şart istemiyor. Sonuçlar da hemen aşağıda açıklanıyor. Açıklama yorumda tüm linkler, öptüm. Oyuna devam edelim. Malphite'ı da alır mıyım? Çok rahat alırım bence. Kalkan gelecek ya bana. Malphite oraya devam ediyor. O, ben de geleyim o zaman. Bebeğim ee, geçmiş olsun. Yavaşlatırım senin için de. Sen gittin. Sen gittin gideli.
Hiç başım olmadı. Gel lan. Ne oldu lan? He? Tak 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 tak. Tak tak tak. O gelmesin baba. O adam sıkıntıdır baba. Ama şöyle yaparsak öldürürüm öldürürüm. Tüm skill'lerini attı çünkü. Hayırdır lan? Ha, hay yazarsın. Hay yazarsın. Abi Viego burada. Morde burada. üç kişiler şu an burada. Ha? Malphite ölünce gitti şükür. Oh be. Gel lan buraya birebir. Ya W'nin da kapanmıyor artık. Bak. Aha. Gelmedi. Buraya oynuyorlar. Burayı kapattık oğlum. Gel gel gir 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 gir. Morde'nin ultisi yok zaten. Sıkıntı yok. Tamam, hop bunu aldık şimdi. Hopa, kışkırtmanın güzelliği. Dur vur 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 vur. Patla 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 öl. Sen gel lan şimdi. Gel buraya. Kaçacak, kaçamayacaksın. Şöyle yapsak baba. Sonra W'yu açsak. Yavaşlatamadım. Rakip botta ikiledi mi? Ha, okey. Malphite gidince ikilediler demek ha. Kaçma lan. Gel büyü de gel. Dönüş gel. Kabulümsün gel. Gel. Aha geldi mi? Atladı lan lan çakal ne oldu seni. Gel bir daha. Vallahi on numarayız ha. Oho benim bu şark. Bak sana gitsin. Yok, adama yazıyorum yazıyorum adam umursamıyor baba. Of. Al sana gel bakayım aslanım. Evinden alırım. Sen gelmezsen ben gelirim. Bir dönelim item alalım. Çok güzel gidiyoruz. Nazar değmesin. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bu ikinci kanalımız. Maç süper bir yere doğru gidiyor. Her like'ınız çok önemli. Bunu unutmayın. Yeterli olacaktır. Burada bir şeyler oluyor. Thank you very much. Hepinize keyifli seyirler. Vadi çal, vadi çaldı, vadi çaldı, vadi, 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 by the way, by the way, by the way, by the way, by the way. Hop, sen bana ben sana. Çok hızlı ölmen lazım. Aa, gerçi onun da canı yok ki. Gel, neye geliyorsun sen? Sen beni mi korkutacaksın lan? Ee, W açarım, tak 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 tak. Dönerim. Hayırdır oğlum? Aha, bu da geliyor. Gelin lan. Gel oğlum, uzaktan yok. Flash atacak gibi yapıyorum. Ama flash ne arar lan bizde? Hop, haydi güle güle. Hayırdır lan? Şimdi strike de bitti. Çok güçleneceğiz. Bakayım ne öneriyor? Yasuo'ya bu. Yasuo kastı mı kastı. Yasuo Viego nar. İş yapar onlar için. Ne yapıyorsun? Ne yapan? Ananı arvadını. Ananı arvadını. Hop sana atlayacağım tabii ki. Burası ne oldu böyle? Allah vuruyorlar, hala vuruyorlar, hala vuruyorlar, hala vuruyorlar. Vur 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 vur. Bunu attım ultiyi. Çekeceğim şimdi. Çekemeden kaçtı adam. Direkt tüydü baba oradan. Çakkal ne oluyor yani? Ben burada yok ediyorum da bot tarafı yok oluyor. Aha gene bir şeyler oluyor. Gene bir şeyler oluyor. Yasuo geldi ya. Yasuo'ya ne yapabileceğim merak ediyorum. Kapat kapat. Kapat lan kapat. Nasıl vuracağız o adama? Baba.
Allah kendi vurdu lan, ben vurmadım lan. Önünü kapatırım onu, sıkıntı yok. Şu totemi de alayım, alamadım. Evet. Vadiyle mi kovalayacağız? Sen ciddi misin ya? Sen bunu yapacak mıyız? Sen manyak mısın? Ya ananı vadi senin. Lan oğlum bir dokunaydım o adam. Haydi söyle, ne oluyor oğlum ya? İki dakika farm alıyoruz be. Ha, çıkmayacaksın mı? Bakalım kim alacak. Hop, tabii ki belli, alan belli, giden belli baba. Ne oldu lan, adam elden ele bir yer değiştirdi orada. Ne F F'i? Ne F F'i? Aha. Aha bir şeyler oluyor. Orada onu keser. Kardeşim ölme, öldün. Olsun. Şimdi lan vurma minyona minyona vurma. Gel Yasuo var burada. Yasuo var, Yasuo var, Yasuo var, Yasuo var. Tuttun mu lan, ne yaptın? Vur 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 vur. Gel buraya. Gel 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 gel. Kapa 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 kapa. Ne oluyor? Anasını satayım. Ben şu adamla beraber çok fena şeyler yaptık orada. Babam Malphite geldi. Nar geldi. Hemen geliyorum. Şunu alıp buraya çekerseniz yok olmadı. Oradan girdiniz, o da olmadı. Ben uzak kaldım birazcık ya. Şöyle atlasak bu da olmaz. Yok ben yavaşım biraz. O konuda birazcık sıkıntı çekiyoruz. Ananı arvadını senin şey mi varmış? Oğlum canım gitmedi lan. Uy kaç. Ananı. Flash atmadan kaçmaya çalışacağım. Flash atarsak zaten kaçarız. Atarız atarız. Ananı. Yapacak bir şey yok. Olsun, bir kere de ölürüz yani. Yasuo gel, W basacağım, duracağım. Sen beni kes. on bir R P. Kabul mü lan? <laughs> Yo diyor. Gelin lan. Sen niye A F K'sın lan? He? Sen niye A F K'sin lan? Niye herkes bir moda giriyor baba? Bu niye ölmüyor lan? Ölsene. Ölsene. Arkadaki coşmasın. Vallahi alırım esem. Ananı arvadını. Pazara attık beyler. Niye pazara attık? Bu da tank çıkmış herhalde ya. Başka açıklaması olamaz. Vallahi de billahi de geldim. Vur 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 bak bunlara vuruyorum. Malphite da tank. Aynen adam tank, bir sürü tank itemi almış bir de oğlum. Neler yaşandı burada ben anlamadım. Gel o da gelsin. Olur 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 fark etmez. Gelmesin. Çok zorluyorum şansımı. Malphite kovalıyor. Malphite kovalamasın. O adam önüme geçerse hayvan gibi tanklar. Ben bir Malphite coşuyor. Malphite öldüremez beni. Ben de onu öldüremem. Onun için özel bir item almayacağım. Haşmetli alacağım. Nar, he, Nar efendi. Ne oldu lan? Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Yine ulti attık, ulti attık, ulti attık ona. Vur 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 vur. Süper süper indirdim. Abi bu adamın ultisi var mı acaba ya? Çok güzel döndürüyorum ama. Ay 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 ay. E atabilir miyim? E attım. Tamam, biri ölürse tekrar canlıyım. Bir daha canlıyım. Anasını satayım, ne oluyor? Neler oluyor? Vur karakter, vur. Vur vur. Aa! Renata.
Helal olsun. Sen adamsın ya. Çok güzeldi be. Bilmeyenler için Renata ultisini size attığı zaman canınız azalıyor böyle hızlıca. O süre zarfında bir adam alırsanız tekrar ölmüyorsunuz yani. Muhabbet o, o yaşandı az önce. Gel. Gel, akıllanmadın mı lan sen? Ha? Sen, sen de akıllanmadın sanki. Gelin oğlum. Of ne güzel tuttum onu. Buna vuracağım, buna vuracağım. Çar akıllan, dönder kendini. Çar döndermiyor. Ben buna da vuruyorum lan. Fena vurmuyorum. Aa, ulti atmanın zamanı geldi. <laughs> Ne güzel ulti attın öyle. Bunu öldürür müyüz lan? Oğlum aslında öldürürüz de. Anan arvadını yavaş lan. Aa, attı arkama attı, aferin. Yanıma manıma atlasan da olur. Ah be, çok az canına kaçtılar. Abi midde gene bir şeyler oluyor. Ben şunu bir alabilirsem geleceğim hemen. Geliyorum kızlar. Ne oldu? Ne oldu öyle? Ah gördü gördü gördü. Burayı görüyormuş ki adam. Adam burayı görüyormuş ki. Hop sağ gösterip sol atladık. Hakan Yagar. Vur oğlum çar. Vur tutuştur atalım bu sefer. Oo hareket geldi. Sağdan soldan kaçarsan ölürsün. Düz kaçacaksın moruk. Sana vuralım. Ultim geliyor. üç, iki, çık önünden kodumun. <laughs> Nalet olsun, nalet olsun. Karşı full Adem vardı hariç neredeyse. Bana Yasuo Masoy verin. Ben Yasuo için aldım zaten bu karakteri ya. Anam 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 anam. Bak kaçıyorlar ya. Bak kaç. Oha. Kral mı geldi? Kral mı geldi? Ulti attım, çok kötü attım ultiyi. Ulti gitti, ulti gitti. Aşk bitti. Para bitti. Bana ulti versene Renata. Renata bana ulti versene. Verdi de ne işe yaradı? Bir işe yaramadı. My bad beyler, adam W attı ya ulti atarken. Şimdi bak bize ne vurdu en fazla? Burada bunu tespit ediyoruz ve bize Morde'nin vurduğunu tespit ettik. Sat baba bunu. Ne yapıyoruz hemen? Büyü direnci alıyoruz. Önceden bu yoktu. Sezon altıda yedide yoktu böyle bir şey. Çok güzel olmuş aslında. Oyunu kolaylaştırıyorlar. Aha. Gel. Gel. Ya at totemini at. Aferin. Sana göre sana en çok kim vuruyor tepede demiş. Sen vuruyorsun da vuramayacaksın artık. Şuna bir atalım tutuşturu. Aha ultiyi de attım bu sefer. Bu sefer nanaysınız oğlum. Vur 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 vur. Etrafına geçemedim abi adamın. Bir döndüremedim abi adamı. Şöyle yapsak. Şöyle atlasak. Atladık yaptık. Aha tamam sen de olursun. Baba arada bire de basalım bak. Bire de basabiliyormuşuz W'deyken. Ding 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 ding. Ananı arvadını. Ya bırak şunlara vurmayı bıraksana. Lanet olası oyun. Vur vur vur. Ha işte bu kadar ya. A- ara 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 arkadan geldi ara. Reklamlar beyler, reklamlar. Kim kimi yiyecek lan hadi bakalım. Kim kimi yerse moruk, pasifleri çok güzel vuruyorum. Yapabildiğimin maksimumunu yaptım bu kadar abi. Neden? Adam hala vuruyor bana çünkü. Ya.
Moruk morda geliyor, morda geliyor. Kaç. Kaç, gördüm ben onu. Büyü direnci bitmeden onunla kapışamam. Açtık W, pusudayız. Ananı arvadını. Ananı arvadını. Aha koyduk ona, mor da beni ultiye alacak. Sıkıntı yok, bu sefer tüm saflarımla saldırıyorum. Anasını satayım. Canını biraz azaltabilirsin ama hadi gel bakayım buraya. Hayırdır lan? Kimmiş bu? Oha. Oha ya. Bitirdim itemi. Şimdi gel. Hadi bakayım. <laughs> Manyak. Abim, abim geliyorum abim. Önüne bak. Aha. Kanka bak ne arıyordun, ne çıktı buradan, gördün mü? Sürpriz. Zınk zınk. Hadi oğlum vur oğlum. Ölmeden şu adam. Vur be. Abi inanamıyorum. İnanamıyorum. Gitti onu da mızrakla çaldı ya lan. Kaçıyorlar ya. Vallahi bu saatten sonra hepsine giderim. Gel gel gel, sen de olursun kanka. İnan hiç fark etmez. İnan hiç fark etmez. Şimdi E ile kime attıysam ona atacağım ultiyi. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Ölmüyorum ki. Ölmüyorum ki, ölmüyorum ki, ölmüyorum ki. Kaçmamın vakti geldi arkadaşlar. <laughs> Ebenizin nikahı ya, ebenizin nikahı ya. Beyler ultiyi mordaya atmalıydık. Ben şunu alıyorum şimdi. Ne oldu şu an, hayvani bir tankız. yüzde otuz arttıracak bizim zımbırtılarımızı. Karşı takım ejder aldı. Gelin lan barona. Adamlar bizim dördüncü ejderi aldı. Biz de baronlarını alacağız. Vur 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 vur. Ölsene oğlum. Ha totem motem yok. Dalın baba. Ha mis gibi. Kanka biz baron aldık ama helal edin. Sanırsam biz aldık o baronu. Aynen de öyle oldu. Oba. Kaçma lan. Kaçma lan. Alın bakayım. Dal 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 dal. Aha, canım gitti şu an. Çok canım gitti, anlatamam. Abim yapmayın. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkası geliyor, bizim arka geliyor. Malphite geliyor. Yasuo'yu attık bunu. Yasuo'yu tutuşturdu attık. Sizin aranıza bir gireyim ben. Araya girdim baba. Vuruyorum asker up, asker up. Asker up, asker up. Ya beni niye alıyorsun kanka ultiyi? Sen akıllanmadın mı? Anlamadın mı? Olmaz bizden artık. Bizden olmaz kanka. Bak olmuyor kanka. Canım bile gitmiyor. Hı, iyi beni fight'tan uzak tuttun ama bu kadar yani. Vurun baba. Ha, can geliyor bize, süper. Allah oraya girdin. Aha adam bizi duvara attı. Sıkıntı yok. Çok bir şey değil, sıkıntı değil. Ben bir geçebilir miyim? Sen gel buraya. Sana bir ulti atalım. Sen geber. Hop aranıza bir gireyim ben sizin. Vurun şimdi arkadaşlar. Abi kuleye vuruyor. Beyne bak, kafayı yiyeceğim ya. Çocuk beni dedi tamam kazanacaksın kanka. Ha, Allah be. Yakındı be. Zoom lan atladık. Zoom. Aha aldım lan, vallahi aldım. Oğlum bunlar ne yazıyor chatte ya? Evet arkadaşlar, şu an tam çıkarken bu videoyu beğenmeniz lazım. Unutmayın lütfen, sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Acayip güzel bir videoydu. Öpüyorum, yarın görüşürüz. Bay bay.